Selamlar. Bugün 29 Aralık Perşembe, saat akşam 11 diyebiliriz. Bugün şuradan 3 saatlik bir çalışmam oldu. Bugün şöyle bir çalışma oldu ama yavaş ama hakkını vererek güzel bir çalışma yaptım. Şöylesinden önce Türkçe ile başlayak. Türkçe sona bıraktığım için sadece 2 test çözdüm. Çok uykum var şu anda çünkü o yüzden. Bir de <laughs> akıl sağlığım iyi değil. <laughs> Kafayı yemek üzereyim. Bakın şunda 13 yaptım. Sonra bu testi ne yaptım? Bakın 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 12'ye 0. Hadi. Yazım kurallarını bayağı şey yaptım. Yarın kaç testimiz kalmış oluyor? Yazım kuralları, yazım. Oo, 6 testimiz varmış daha. İşte 6 test ondan kalıyor. Sonra biyoloji sıfırdan bitkiye başladım. Doktor biyolojiden dedim bu daha hızlı ve daha şey not çıkarttım senin biyolojine göre. Şöyle 1, 2, 3 desek 3 sayfa not çıkarmam çok yavaş yazdım. Neden? Çünkü sabah spora gidiyordum. Spora gidiyorum değil, spora gittim. Çok overtraining yaşadığım için, çok denmez buna. Overtraining yaşadığım için kolum çok ağrıyordu. Böyle ben şöyle göstereyim. Şöyle hemen bak. Mesela yazıyor mu böyle? Şöyle kol titriyordu artık. Yani şu şekilde kalemi tutuyordum. O yüzden dedim yeter. Şu bitkinin neydi bu ya? Dur. Şuradan testi gösterirken konunun adını da söyleyeceğim ben. Sonra buradan da 3 test mi 2 test mi ne çözdüm ama konuyu öğrenmiyor. Yavaş yavaş hakkıyla çözdüğüm için konuyu öğrendim. Bu hafta sonu tekrar bunları bir tekrar etmek lazım. Ve kaç test çözdüm? Şu an 3 test çözmüşüm, ben 2 sanıyordum. Zaten 7 test mi 8 test mi ne vardı? 7 test varmış. 7'sini 4 bitirsek hafta sonu da biraz bir şeyler yaparız işte ya. Hangi gündü benim bir sınavım? Çarşamba sanırım, bilmiyorum. Sonra buradan normalde limit çalışayım demiştim dün ama dedim dizilere bir bakayım. Çünkü dizileri öğrenemedim ben okulda. Sonra açtım bir video izledim sadece belki matematikten. Öğrendim, 2 test attım. Şuraya bir testim kaldı. Sonra aritmetik dizi var. Geometrik dizi var. Yarın okula gideceğim. O yüzden bunları yapamayacağım. Hafta sonuna bırakacağım. Perşembe günü zaten salon kapalıymış. Dershaneden gelip akşama kadar bak. Perşembe mi dedim az önce, cumartesi mi dedim? Hiçbir fikrim yok biliyor musun? <laughs> Günlerin hiçbir önemi yok. Önemli olan tek bir şey var. O da en iyisi olmak. Bağırmam lazım sanırım şu an ama gece 11 bağırmak istemiyorum. Dur ben neyi çeviriyorum lan? Dur. Allah Allah. Telif yiyeceğiz acilden, tüh. Kapat. <laughs> Oğlum, çok garip. Ne saçma sapan şeyleri gülmeye başladım. Abi bu arada bakın bakın burada ne var? Abone olmayan kullanıcılar %90 diyor bak. Şimdi buraya kadar izlediysen ve abone değilsen abone ol. Çünkü şu alttaki 9.5 arttırmamız lazım. Neden arttırmamız lazım? Çünkü neden olmasın, değil mi? O yüzden abone değilseniz abone olun. Ben tek tek dizim şimdi video için kapak resmi çekeceğim. Bunu koymaya gerek yoktur. Bunu da koyayım. Böyle güzel bir kapak resmi. Ama ben özlü bir söz söyleyecektim. Dur, aklımda vardı. 2 dakika değil, hemen bekleyin. Heh, aklıma geldi, evet. Özlü söz 4 kelime, 4 harf diyecektim. <laughs> 4 kelime anlayana harika bir şey. O zaman günün özlü sözü şu, sonra da videoyu kapatırım. Sözü unuttum. Hah, tamam geldi. Yorulduğunda bitmemeli, bittiğinde yorulmalısın.